Tarih, kahramanları genelde zorunlulukların yarattığını söyler. Ama 19 Eylül 1940 sabahı Varşova sokaklarında yürüyen o adam için durum farklıydı. Varşova sokaklarında ölüm kol geziyor, insanlar Nazi subaylarından kaçmak için ara sokaklara saklanırken o adam tam tersini yapıyordu. Yakalanmamak için kaçmıyordu. Aksine yakalanmak için tam da Nazi kamyonlarının durduğu yere, kasapların ortasına yürüyordu. O adam Witold Pilecki'ydi. Polonyalı bir subay, bir baba ve bir direnişçi. 1940 yılında Polonya Yeraltı Ordusu Auschwitz kampında neler olup bittiğine dair hiçbir somut bilgiye sahip değildi. O dönemde kampın bir imha merkezi değil, bir esir kampı olduğu sanılıyordu. Pilecki komutanlarına çılgınca bir teklif sundu. "Beni oraya yakalanmam için gönderin, içeriden istihbarat toplayayım" dedi. Üstleri bu teklifi önce çok riskli bulsalar da sonunda resmi onay verildi. O gün Alman askerlerinin onu fark etmesini bekliyordu. Cebinde sahte bir kimlik, zihninde ise alışılagelmemiş bir plan saklıydı. Tarihin gördüğü en korkunç toplama kampı olan Auschwitz'e gönüllü olarak sızan tek insan olarak tarihe geçecekti. Bu bence de cesaret isteyen bir davranış. Dünya Auschwitz'in adını bile bilmezken o bu karanlığı içeriden yıkmaya yemin etmişti. Kamyonun kapıları açıldığında yükselen o metalik ses aslında medeniyetin bittiği yerin ilanıydı. Pilecki içeri girdiği an numarasını aldı. 4859. Artık bir ismi yoktu. Sadece bir dövmesi vardı. Almanlar onu sıradan bir direnişçi sanıyordu. Ancak o Polonya Yeraltı Ordusu'nun en yetenekli subaylarından biriydi. Planı içeridekileri örgütleyecek, istihbarat toplayacak ve müttefiklere burayı bombalamaları için rapor gönderecekti. İlk şoku atlattıktan sonra asıl görevine başladı. Geceleri barakalarda fısıltıyla konuşarak ZOW adında gizli bir ağ kurdu. Amacı imkansıza yakındı. İçeride bir ordu kurmak, dışarıya istihbarat sızdırmak ve bir gün eğer dünya sesini duyarsa kampı içeriden havaya uçurmaktı. 1941'e gelindiğinde Witold'un örgütü 500 kişiye ulaşmıştı. Kampın mutfağında, hastanesinde ve çalışma ofislerinde adamları vardı. Hatta bir gün çalınan parçalarla kampın içinde gizlice bir radyo vericisi inşa ettiler ve 7 ay boyunca dünyaya yayın yaptılar. Witold Pilecki'nin hazırladığı raporlar, çamaşır torbalarına gizlenerek veya kamptan kaçmayı başaran kuryeler aracılığıyla Londra'daki sürgün hükümetine ulaştı. Bu raporlar tarihe Pilecki raporları olarak geçti. Dünyaya ilk kez gaz odalarından, krematoryumlardan ve endüstriyel toplu katliamdan bahsediyordu. Ancak acı bir gerçek vardı. Müttefikler bu raporlara inanmakta zorlanıyor, abartı olduğunu düşünüyor ve Auschwitz'i bombalamayı reddediyordu. Witold gerçeğin ağırlığı altında yapayalnız kalmıştı.
Auschwitz'te tam 2,5 yıl geçirdi. Tifüs atlattı, işkencelerden geçti ama pes etmedi. Artık infaz sırasının kendisine geldiğini anladı. Nisan 1943'ün bir gece yarısı kampın fırın bölümünde gece vardiyasındayken bir fırsat buldu. Yanındaki iki arkadaşıyla birlikte dış kapıyı arkadan cıvatalayıp telefon hatlarını kestiler ve ormana doğru koştular. Arkalarından mermiler yağıyordu ama o ölümden çoktan geçmişti. Dışarı çıktığında durmadı. 1944'teki meşhur Varşova ayaklanmasında en ön safta savaştı. Şehir harabeye dönene kadar Nazi tanklarına karşı barikatları savundu. Savaş bittiğinde Almanlar çekilmişti. Ancak Polonya'nın üzerine yeni bir gölge düşüyordu. Sovyet Rusya. Trajedi asıl şimdi başlıyordu. Savaş bitmek üzereydi ama Polonya için bir işgalci yerini bir diğerine bırakıyordu. Sovyet destekli komünist rejimin Polonya'daki baskılarına durdu, rejimin Polonya'daki baskılarını raporlamaya başladı. Bu kez kendi ülkesinin yeni yönetimi tarafından vatan haini ilan edildi. 1947'de tutuklandı. Aylarca süren işkenceler sonunda tırnakları sökülmüş, kemikleri kırılmıştı. Kendi ülkesinin vatandaşı olan sorgucular ona Auschwitz'te Nazilerin yapmadığı işkenceleri yapmışlardı. Ne kadar üzücü değil mi? Oysa ona işkence yapanlar için o cehennemvari kampa gönüllü gitmişti. Mahkemede karısına fısıldadığı o cümle kalpleri parçalayacak türdendi. Auschwitz buranın yanında bir çocuk oyuncağıydı, demişti. Witold 25 Mayıs 1948'de sahte bir yargılama sonrası ensesinden vurularak idam edildi. Cesedi bilinmeyen bir çukura atıldı. İsmi 50 yıl boyunca tarih kitaplarından silindi, unutturulmaya çalışıldı. Günümüzde temsili mezarı dışında naaşının içinde bulunduğu kesinleşmiş gerçek bir mezarı dahi yok. Ama onuru bugün Varşova sokaklarında ve vicdan sahibi her insanın kalbinde yaşıyor. O, kötülüğün en saf haline çıplak elleriyle direnen bir subay, bir casus ama her şeyden önce insanlık için cehenneme gönüllü giden bir adamdı. Witold Pilecki. İzlediğiniz için teşekkürler. Hikayemizi sevdiyseniz ve ileride sevebileceğiniz pek çok içerik için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.